Azerbaycan'da kendini eğitime adamış bir öğretmen olan Gulyanay Aliyeva, toplumda olumlu bir değişim yaratmak için eğitimin gücüne her zaman inanmıştı. Bir gün, öğretme tutkusundan ve bir fark yaratma arzusundan ilham alarak, öğrencileri Tehmine, Nurcan ve Aydan ile bir dönüşüm hareketi başlatmak için bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Bir sınıfta ortaya çıkan basit bir fikir, kısa sürede çeşitli sosyal medya platformlarına yayılan devrim niteliğinde bir harekete dönüştü. Türkiye ve Avrupa'nın her yerinden öğretmenler ve öğrenciler, Gulyanay ve öğrencileri ile el ele vermeye başladı ve her biri masaya kendi benzersiz bakış açılarını ve fikirlerini ortaya koydu. Kırşehir'in Kaman ilçesinde ise Ramazan Mıhçı önderliğindeki bir eğitimci grubu ve öğrencileri Fatma Zehra, Mustafa Emir ve Ecrin ile öğretmen Özgür Mıhçı ve öğrencileri Alper, Yusuf ve Şevval ile birlikte harekete katkı sunmak için güçlerini birleştirdi. Öte yandan Çorum'un hareketli kentlerinden birinde ise öğretmen Nigar Doğan ve öğrencileri Hiranur, Medine ve Hayrunisa, öğretmen Meral Boruç ve öğrencileri Zeynep, Ali ve Azra, öğretmen Ebru Efe ve öğrencileri Alperen, Yiğit ve Mustafa ile birlikte enerji ve coşkularını harekete geçirerek çalışmalara destek verdi. Hareketli şehir Gaziantep'li öğretmen Leyla Barut ve öğrencileri Rumeysa, Hilal ve Sümeyye, yaratıcılıkları ve kararlılıklarıyla harekete ivme kazandırdılar. Tarihi şehir Bursa'da ise öğretmen Özge Demirezer ve öğrencileri Elif, İnci, Yusra Nur ile birlikte eğitim yoluyla değişimi teşvik etmeye kendini adamış eğitimciler ve öğrencilerden oluşan ağımıza ilham ve yenilik kattı. Öğretmen ve öğrencilerden oluşan bu grup, farkındalığı artırmak ve diğerlerini kendi davalarına katılmaya teşvik etmek için atölyeler, seminerler ve toplum etkinlikleri düzenleyerek yorulmadan çalıştı. Güçlendirme ve birlik mesajları her yerde yankı buldu ve hayatın her kesiminden insanların kalplerini kazandı ve zihinlerini harekete geçirdi. Hareket ivme kazanmaya devam ettikçe, Gulyanay Aliyeva ve diğer eğitimcilerin söndürülemeyecek bir kıvılcımı ateşledikleri ortaya çıktı. Toplu çabaları bir dönüşüm dalgası yaratmıştı ve bireyler ortak bir vizyon ve kararlılıkla bir araya geldiklerinde herkes için daha iyi bir gelecek yaratma gücüne sahip olduklarını kanıtlamıştı.